Yengeç ve Başak burçları, su ve toprak elementlerine ait burçlar olarak birbirlerini tamamlayabilirler. Yengeç, duygusal derinliği ve sezgiyi temsil ederken, Başak analitik düşünce ve pragmatik yaklaşımı simgeler. Bu iki burç arasında, duygusal bağların sağlam temellere oturtulması açısından uyumlu bir ilişki gelişebilir. Yengeç, Başak'ın analitik yönlerinden faydalanarak güven arayışını pekiştirebilir. Başak ise yengeçin hassas duygularını anlamaya çalışarak ona güvenli bir alan sunabilir. Bu noktada Başak'ın detaycılığı ve yengeçin sezgisel bilişi birbirini dengeleyici bir rol oynar. Ancak yengeçin bazen aşırı duygusal tepkileri ve Başak'ın eleştirel bakış açısı arasında zorluklar yaşanabilir. İletişim ve anlayış bu ilişkinin en önemli dinamiklerinden biri olacaktır. Yengeç, duygularını ifade etme konusunda kendini açarken Başak da mantıklı önerilerde bulunarak denge sağlayabilir. Bu sayede ikili, karşılıklı anlayışla sağlam bir ilişki inşa edebilir. Ayrıca her iki burç da güven ve sadakat arayışında oldukları için ilişkilerinde derin bir bağlılık yaratmaları mümkündür. Sonuç olarak Yengeç ve Başak burçları arasında potansiyel olarak güçlü bir ilişki uyumu bulunmaktadır. Duygusal ve pratik bakış açılarıyla birbirlerini tamamlayabilirler. Ancak her zaman açık iletişim ve anlayışa ihtiyaç duyacaklardır. Bu sayede iki burç arasında sağlıklı bir ilişki gelişebilir.